Ee, öncelikle e, burada bulunmaktan onur duyduğumu söylemek istiyorum. Ee, böyle bir kütüphaneden, basından ve Sayın Suat Hocam'dan dolayı haberdar oldum ve böyle e, multidisipliner çalışmaların olduğunu öğrendim. E, ondan dolayı da yani İstanbul'da bu tip konuşmaların yapıldığı bir yer olduğunu öğrenmek de ayrıca beni çok mutlu etti. E, ben kısaca kendimi e, tanıtmak, tanıtmak istiyorum. E, İstanbul Üniversitesi Fizik Bölümünde öğretim üyesiyim. E, yüksek lisansımı ve doktoramı da İstanbul Üniversitesi'nde yaptım. E, tezlerimde e, kaotik sistemler üzerine çalıştım. Danışmanım Profesör Gediz Akdeniz ve Yanis Skarlatos ile. Biz daha çok e, düzenli sistemlerin dışında e, doğadaki sistemleri anlamak için e, araştırılan yeni istatistik sistemler üzerine, yeni istatistik yöntemler üzerine çalıştık. Burada da size kaos kuramından e, ve kaotik sistemler için kullanılan istatistiksel analizlerden ve e, popüler olabilecek bir iklim örneği vermek istiyorum. Olabildiğince e, popüler hazırlamaya çalıştım ama tabii bazen bu e, hani daha çok konuda uzmanlaşma hastalığından fazla matematiksel bir şeye girebilirim. O konuda e, sizin uyarılarınızı açığım.
O zaman da biz çıkamayız.
Şimdi şöyle devam edeyim. Gidebiliyorum, evet. Evet, şimdi e, bu slaytımda önce dinamik sistemlerden çok kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi biz e, bilimde tabii amacımız her zaman e, sistemleri modelleyebilmek, denklem sistemlerini modelleyebilmek, başlangıç değerlerini bilip sonraki e, sonraki davranışlarını öngörebilmek. Böylece o sisteme bir nevi hakim olmak, ona hükmedebilmeye kadar gidiyor. Buradaki çok basit örneğimiz bir bardak çay, sıcak çay. Şu an biz zaten bilinen e, yöntemlerle, örneğin masamıza koyduğumuz bir bardak sıcak çayın ilk sıcaklığını bilip, oda sıcaklığını bilip bunun e, adım adım zamanla nasıl değiştiğini hesaplayabiliyoruz örneğin. Tabii bu, bu bir dinamik sistem, zamanla değişen bir, bir sistem örneği e, ve doğrusal bir dinamik sistem. Çünkü bu dinamik sistemi biz denklemini yazabiliyoruz. Değişkenlerini tanımlayabiliyoruz ve böylece sistemin davranışlarını, dinamiğini bir neden-sonuç ilişkisine dayandırabiliyoruz. Başlangıç değerlerini bilince e, bu sistemin sonraki adımlardaki davranışlarını öngörebiliyoruz. Böylece modelleyebiliyoruz. Fakat e, öyle ki e, doğada karşılaştığımız sistemler üzerine denklem yazamayacağımız kadar karmaşık sistemler.
Fakat tabii insanoğlu her zamanki gibi bunları öğrenmek istediğinde e, önce klasik yöntemlerini kullanıyor. Bunlarla işin içinden çıkamıyor. Ondan sonra tabii şey demeye başlıyor. Yeterince zeki bir adam gelirse çözecek belki. Böyle de olmuyor. Ya da yeterince iyi sistem, e, metotlar bulununca çözülecek gibi. Fakat e, bize şu anki çalışmalar gösteriyor ki aslında bu sistemin kendisinin doğasında var olan bir gizem. Şimdi biz bu denklem sistemiyle modelleyemediğimiz e, davranışlı olan bir sistemle karşılaştığımızda o zaman çeşitli yöntemlerle bir zaman serisi oluşturuyoruz. Deneyle ya da gözlemle ya da ölçümle. Örneğin e, işte nasıl diyebilirim? İşte şu camın önüne bir araç koyup, bir termodinamik bir alet koyup sıcaklığı ölçebiliriz. Ya da buradan camdan baktığımızda bir alan seçelim ve belirli zaman aralıklarıyla oradan geçen insanları sayalım gibi e, bir polimer malzemede belli bir voltajda ki belli sıcaklıktaki akımı ölçelim gibi de olabilir. Zaman aralıklarıyla ölçtüğümüz dataları biz zaman serisi olarak adlandırıyoruz ve e, zaman serisi analizi yöntemine başvuruyoruz. Eğer düzensiz dinamik bir sistemle ilgileniyorsak, ki bunu da zaten sinyallerinden e, dinamik sistemin görüyoruz. O zaman e, bu zaman serisi analizine başvurup sistemin faz uzayını çiziyoruz. Bu faz uzayında sistemin davranışlarını gösteren e, sistemin resmi dediğimiz çekicisine bakarak konuşabiliyoruz ancak. Şimdi burada e, bakarsanız şu birinci e, üstteki grafikte şurada belirli bir süre sonra bu bir sinyal, yani belirli zaman aralıklarıyla ölçülmüş datalar belirli geçici bir süre sonra gördüğünüz gibi e, durgun bir şekilde, kararlı bir şekilde devam ediyor. Şimdi bu sinyalin, bu sinyale karşı gelen faz uzayı dediğimiz sistemin değişkenlerinin e, zaman içindeki evrimine karşılık gelen noktalar topluluğu. Şu alttaki grafik şu. Burada da e, faz uzayındaki çekici belirli geçici bir süre sonra kararlı bir noktaya varıyor. Yani öngörebiliyoruz aslında sinyale bakarak bu çekiciyi. Burada da gördüğünüz gibi periyodik bir e, davranış var. Yani e, periyodik davranışın en büyük özelliği öngörülebilir olması. Bir sonraki adımı öngörüyorsunuz. E, şu anki bilgiye sahipseniz. Bunun karşılığındaki faz uzayındaki sistemin resmi ise şöyle bir çevrim. Yine gayet öngörülebilir. Bu üçüncü örnekte biraz önce karmaşıkmış gibi gözükse bile şöyle dikkatlice baktığınızda bir, iki ve üç periyotlu, yani çoklu periyotlu bir davranış. Buna karşı gelen de şöyle bir e, yine çoklu bir çevrim. Şimdi bunlar zaten bizim denklemini de e, yapabildiğimiz sinyaller ve faz uzayındaki çekicileri de E, hemen kolaylıkla anlayabildiğimiz gibi. Fakat dördüncü örnek, e, dördüncü şu, şu sinyale baktığımızda burada çok karmaşık sinyaller olduğunu görüyoruz. Bu karmaşık sinyallerin sistemin faz uzayındaki resmi dediğimiz karşılığı ise bu şekilde bir çekici. Bu zaten, e, bin dokuz yüz altmış birde ilk kez Lorenz, meteorolog ve matematikçi olan Lorenz tarafından yapılan gerçek, e, dataların resmi bu örnek. E, Lorenz bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, e, zaten meteorolojiye müthiş bir ilgi var. E, ülkeler işte herkes bir nevi meteor, atmosferi öğrenmek ötesinde onu neredeyse hükmetmek, kontrol etmek istiyor ki siyasi işte politik sebepleri de dayanıyor. Öyle ki düşünün, bir ülkenin atmosferine hükmederseniz ya da öngörürseniz oraya bir işte, e, oraya bir kuraklık sağlarsanız ya da ne zaman yağış olduğunu görüp ona göre işte bir savaş zamanı düşünün. Bu tip şeyler var. E, o yüzden çok revaçta o zamanlar. Bu Lorenz de hava tahmini, e, grafikleri çiziyor. E, işte tabii o zamanki eski bilgisayarlar yavaş çalışıyor falan, böyle dataları alıyor. Daha sonra tekrar aynı dataları, e, bilgisayara koymaktansa, çünkü çok uzun sürüyor. Kısa, çok kısa bir şuradan sıfır nokta beş yüz altı yüz yirmi yedi yerine sıfır nokta beş yüz altı yazıyor. Çünkü ne olabilir ki o zamana kadar ki yöntemler, e, sistemler şunu söylemiş. Ancak, e, başlangıçtaki küçük bir değişiklik sonuçta küçük bir farka sebep olabilir. Yani ne olabilir? İşte burada başlangıçta da küçük bir değişiklik. Bu iki grafik şu iki değere karşılık gelen. Fakat belli bir süre sonra bunun böyle olmadığını görüyor. Ve işte burada, e, kaos kuramının ortaya çıktığı, e, zamandır. bin dokuz yüz altmış birde onun bunu gö-, e, göstermesiyle. Kaotik sistemlerin ilk özelliğini burada başlangıç koşullarına hassas bağımlılık olarak söylüyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi çok hassas. Küçük bir değişiklik sonuçta ummadığımız bir, e, farklılığa sebep oluyor. Böylece bu sistemin düzenli, e, bir sistem olmadığını, düzensiz bir sistem olduğunu görüyoruz. Ve işte çok meşhur biliyorsunuz kelebek etkisi, filmler çevriliyor, sürekli kullanılan bu deyim de, e, adeta buradaki çok küçük fark gibi kelebeğin kanadının, e, yarattığı ısı farkının, işte Çin'de bir kelebek kanat çırparsa Florida'da bir kasırgaya sebep olur gibi, aslında, e, hem buradaki şu farkı ifade eden hem de Lorenz'in altmış üçte çek-, e, çizdiği bu çekicinin de kelebeğe benzemesi gibi çok, e, iki türlü bir benzerlik var. Bu deyimde gerçekten işte Çin'de kanat çırpan kelebeğin Florida'da kasırgaya sebep olması. Tabii Florida zaten bu tip şeylere alışık olan hassas bir bölge olduğunu da unutmuyoruz. Çünkü başlangıç koşullarına hassas bağımlılık, e, kaotik sistemlerin en büyük özelliği. E, denklem çizemediğimiz, denk-, denklemini yazamadığımız ancak faz uzayındaki çekicisinin resmiyle, e, davranışlarını, davranışları hakkında yorumlara, yorumlarda bulunabildiğimiz kaotik sistemlerin bir özelliği de bu çekici fraktal bir boyuta sahip olacak. Yani kesirli bir sayı. Mesela bir nokta sıfır boyutlu, bir çizgi bir boyut, bir işte yüzey iki boyutluyken burada kesirli bir sayıya sahip olan, e, çekicimiz fraktal bir boyuta sahiptir diyoruz ve böylece acayip çekici ya da garip çekici ya da strange attractor diye adlandırılıyor. E, zaman serisi analizi yöntemini özetlersek, e, gözlediğimiz dinamik davranışlar sürecinin kaotik olup olmadığını belirliyoruz. Sisteme ait durum değişkenlerinden de belirli zaman aralıkları ölçü, ölçülen, e, dataların, datalarla sistemin zaman evrimini, zaman evrimini izliyoruz. E, ve yine sistemin dinamiğini tanımlayan bu bağımsız değişkenler tarafından da, e, faz uzayını çiziyoruz ve buradaki çekicisiyle sistemi yorumluyoruz. Yani kaotik dinamiğin başlıca kriterleri başlangıç koşullarına hassas bağımlılık, çekicinin kesirli boyutu ve bir de Lyapunov üsteli dediğimiz bir, e, matematiksel ifade var ki bu da başlangıç koşullarına hassas bağımlılığı ifade eden bir üstel. Tabii şimdi kaotik sistemler, e, dedik. İdeal sistemler için denklem yazabiliyoruz. Kaotik sistemler için ancak, e, oradan elde ettiğimiz datalar için konuşabiliyoruz. Kaotik sistemler zayıf ve güçlü olmak üzere de ayrılıyor. Zayıf kaotik sistemler, şöyle düşünelim, ideal sistemler, çok karmaşık kaotik sistemler. Ortada, e, idealden daha karmaşık ama çok güçlü karmaşık olmayan sistemler içinde, e, son zamanlarda üretilen, e, teknikler var ki bunlar, bunlardan biri Q istatistik çok başarılı bu konuda. Yani biz, e, Lyapunov üstelini hesapladığımızda eğer bu sayı pozitifse kaotik diyoruz. İşte sıfırsa kaos sınırında, sıfırdan küçükse düzenli bir sistem olduğunu söylüyoruz.
Bu üstel bize az önce bir e, çekici gördük ya, e, kelebek resmi gördük. Oradaki yörüngelerin birbirinden nasıl ıraksadığını gösteriyor. Yani nasıl e, ummadık bir şekilde uzaklaştığını gösteren bir matematiksel ifade. Q istatistik de şöyle ortaya çıkıyor. Şimdi klasik istatistik mekanik düzenli sistemlerde e, çok başarılı. Fakat zayıf kaotik sistemlerde ise e, zayıf kaotik sistemler için ise çalışmıyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Konstantino Tseris Q istatistiği olarak bir istatistik öneriyor ve diyor ki bu istatistik klasik istatistik mekaniği de kapsar, Boltzmann-Gibbs'i de kapsar. Hatta Boltzmann-Gibbs, yani işte o zamana kadar bilinen o istatistik mekanik Q istatistik için bir özel durumdur der. Bir Q Gaussian e, analizi sunar. Burada da yine Q bir olduğunda der, e, bilinen standart dağılıma gideriz ama Q'nun farklı değerleri için de bu yöntemle e, çözümler yapabiliriz der. Şimdi bunu örnek üzerinden aslında anlatmak istiyorum. Bu arada e, entropi düzensizliğinin ölçüsü olan entropi ifadesi de şurada bilinen klasik e, Boltzmann gibi istatistik mekaniği için, burada Q istatistik için bir Q parametresi var. Q bir olduğunda her ikisi birbirine eşit oluyor. Yani Q istatistik Boltzmann'a gidiyor. Fakat Q'nun farklı değerleri içinde biz bu bahsettiğim denklem yazamadığımız zayıf kaotik sistemler için analiz yapabiliyoruz. Ee, yine Q istatistiğin Boltzmann-Gibbs'e göre bir özelliği, düzenli sistemlerde iki farklı sistemin ayrı ayrı düzensizliğinin toplamı, e, yani şöyle iki sistemin ayrı ayrı düzensizliği var. Bunları toplarsanız ikisini toplamış şekilde oluyorsunuz. Fakat düzensizse bu, bu iki terimin yerine daha karmaşık bir terim daha geliyor. Bu tip bazı e, özellikleri de var Q istatistiğinin. Şimdi burada az önceki ilk gösterdiğim grafikteki gibi bir sinyal görüyoruz. Ee, bu sinyal aslında bir polimer malzemenin, ki bir kumaş, bir plastik gibi günlük hayatta kolayca bulabileceğimiz bir malzemenin e, belli bir voltaj ve sıcaklıkta geçen e, akım dataları. Zaten bu sinyale biz bakınca bunun e, karmaşık bir sinyal olduğunu buradan da görebiliyoruz. Bunun üzerine zaman serisi analizi az önce bahsettiğim yapılmıştı fakat e, diğer bir grup tarafından. Biz de bunun üzerine Q Gaussian analizi yaptık. Şimdi Bu olasılık yoğunluk fonksiyonunu çizdik, gri olan. Ve kırmızı noktalar Q Gaussian, mavi ise Gaussian. Şimdi bu mavi Gaussian aslında normal dağılım. Aslında en e, günlük hayatta çan eğrisi diye bilinen ve öğrencilerin en iyi bildiği, işte hep derler çan eğrisinden kaldım e, vesaire. Şimdi şöyle düşünürsek bu mavinin şu ucunda işte öğrencilerin on, yirmi, otuz puan alma ihtimalleri, yukarı çıkınca elli, altmış, yetmiş en yüksek, seksen, doksan, yüz alma gibi bu şekilde düşünebiliriz. Yani en çok karşılaşılan e, normal dağılım. Fakat e, Q istatistik ne zaman yapıyoruz? Eğer ilgilendiğimiz sistemin e, olasılık fonksiyonu normal dağılıma uymuyorsa, böyle sivri bir tepe ve uzun kuyrukları varsa, işte o zaman Q Gaussian analizi yapabiliyoruz. Q Gaussian analizi ne? E, bu şekilde dağılımımızı fit ederek bu denklemimize, yani üst üste bindirip uygun olanı bularak çeşitli Q değerleri buluyoruz ve bir Q indeksi oluşturuyoruz. Yani diyoruz ki şu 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 sistemler Q değeri, şu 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 sistemlerin Q değeri budur. Daha sonra başka biri e, kendi yaptığı çalışmasında bir Q değerine karşılık böyle bir eğri bulduğunda o da diğerlerine bakarak yorumlayabiliyor. Yani böyle bir Q indeksi bulma,